Al işte. Bir de bu var.
Medet de mi?
Dedim ya, ne olduysa ben yokken olmuş.
Abim.
Medet? Oraya Vartolu varken. Na, nasıl yani Vartolu?
Medet! Arkamdan konuştuğunu biliyorum. Bari yüzüme yüzüme benim asabımı bozma.
Allah Allah. Ne diyecektik acaba hakim bey? Memlekette demeyecektik de ne diyecektik acaba?
Medet! Şu anda hiç sırası değil Medet. Benim sinirimi bozma!
Sinirleri bozulsa ne yazar lan? Kaç para sinirin? Söyle. Al. Git de tamir ettir sinirlerini al.
Sinirimi bozma benim! Bana mı sordun şimdi bana hesap soruyorsun?
Salih! Nedir?
Yok bir şey amca, sıkıntı yok.